Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto uzmanından hepinize selamlar. Ee, güzel bir stepn girişi yapalım beraber ve size ayakkabı seçerken nelere dikkat etmeniz gerektiğinden e, bahsedeceğim. Nasıl ayakkabı seçmeliyiz, ne, nelere bakmalıyız? Bunları konuşalım biraz. Eğer aktivasyon kodunuz yoksa son videolarımda stepn aktivasyon e, videom var. Onu izleyerek nasıl kayıt olabileceğinizi gösteriyorum. Çünkü aktivasyon kodunuz yoksa paranız cebinizde hazır dahi olsa uygulamaya giriş yapamayacağınız için marketi açamayacaksınız. Dolayısıyla ayakkabı alamayacaksınız. Markete bile bakamayacaksınız. Yani piyasayı bile araştıramayacaksınız. O yüzden videomu izleyip aktivasyon koduyla giriş yapmayı önce öğrenmeniz lazım. Şimdi bunlara geçiyorum. Oyuna ilk girdiğinizde karşınıza burada benim ayakkabım olduğu için ayakkabı çıkıyor. Sizde ayakkabı olmayacağı için bu çıkmayacak. Şu aşağıdan hemen market kısmına geliyoruz. E, oyunda dört çeşit ayakkabı var. Walker, Jogger, Runner ve Trainer arkadaşlar. Trainer bütün hızlarda koşmamıza müsaade ediyor. Walker bir ile altı kilometre arası, e, Jogger'da dört ila on kilometre, Runner'da da sekiz ila yirmi kilometre arası e, koşu yapmanıza izin veriyor. Dolayısıyla günlük ne bileyim e, işte gömlek pantolon işe giden kişiler için runner yapmanız imkansız gün içerisinde. E, jogger bile zor oluyor çünkü gerçekten tempolu yürümeniz gerekiyor. E, bunu lütfen göz ardı etmeyin. Ona göre bir ayakkabı seçin. Şunu da belirtmeliyim ki Runner Jogger'dan, Jogger'da Walker'dan günlük ortalama aynı özelliklerdeki bir ayakkabı için bir G S T kadar daha çok kazanıyor. Ama kullanım zorluğu olduğu için lütfen bunu unutmayın. Çünkü alıp da koşamazsınız e, zamanında. E, maksimum verimli kullanamayacaksınız için bu fazladan G S T'yi alamazsınız bile. Bunu da unutmamak lazım. Yani açgözlülük yapıp runner alıp pişman olmayın. E, bunu baştan söyleyeyim. Şimdi ayakkabılarda hangisini alacağımıza karar verdikten sonra örneğin Walker alacağımızı düşünelim. Buradan Walker'ı seçelim. Common en optimum kazanç e, yatırımı oranla, yani en iyi amortisman süresi level dokuzda oluyor arkadaşlar. Çünkü level ona geçirmekte ekstra bir maliyet var. E, dolayısıyla ayakkabınızı level dokuz alırsanız çok hızlı bir şekilde amorti edebilirsiniz. En hızlı amortisman süresi, e, amorti süresi level dokuzda oluyor. Mint'i de ikiye, ikiyi geçmesi mümkünse bir ayakkabı yedi kereye kadar mintlenebiliyor. Mintlendikçe mintlemek daha pahalı olduğu için ayakkabının değeri azalıyor. E, maksimum iki mint olsun, level dokuz olsun. En hızlı yatırımı e, geri dönüşünü böyle sağlayabiliriz. Confirm diyelim, bir filtre diyelim, arayalım. Düne kadar bu ayakkabılar yirmi iki yirmi üç, güzel ayakkabılar yirmi beş soldu bu aramadaki. Ancak kısa süreli bir etkinlik başlatıldı ve ayakkabı mintlemek artık G S T istemiyor. Dolayısıyla ayakkabı fiyatları ve G S T ciddi şekilde düştü. Bu da bir alım fırsatıdır. Neredeyse yarı yarıya düştü ayakkabılar e, o etkinlik yüzünden bir günde. G S T fiyatındaki düşüşün sebebi de bu arkadaşlar. E, dün dokuz dolarları gören G S T şu an dört dolarda. E, umarım etkinlik bitince hızlı bir şekilde toplanır. Şimdi ayakkabı seçerken e, Mesela satılmış. Şöyle rastgele bir güzel aşağıya doğru inelim. Daha pahalılara bakalım. Baştakiler genelde çok çöp oluyor. Dikkat etmemiz gereken e, şeylerden dört tane statımız var. Burada gördüğünüz Efficiency, Luck, Comfort, Resilience. Hızlıca bahsedeyim. Efficiency ne kadar yüksek, yüksekse o kadar çok G S T kazanırsınız. Luck ilerleyen seviyelerde üç ayakkabınız olduğu zaman Mystery Box yani kutu düşürmenize yarıyor. E, bu seviyede hiçbir işimize yaramayacak. Comfort otuz level'a kastığınız zaman otuz level'da G S T yerine G M T kazanma, e, şansınız oluyor. Onu seçebiliyorsunuz yani. Ben artık G S T kazanmak istiyorum diyebiliyorsunuz. O kazandığınız G S T miktarını arttırıyor. Yani şu aşamada bizim hiçbir işimize yaramıyor. Bizim amacımız hızlıca, e, ayakkabımızı level yükseltmeden, e, ayakkabının parasını amorti etmek. Ondan sonra dileyen level kasabilir. Dileyen ikinci ayakkabı alıp yine optimum şekilde ikinci ayakkabıdan para kazanabilir başka bir telefondan. Resilience ise çok önemli. Parçalı yürüyüş yapacaksak birazdan bunun detayından bahsedeceğim. on bir, e, ve üzeri olmak zorunda. Üzeri olmasına gerek yok. Gereksiz vermiş oluruz. on bir olması lazım arkadaşlar kısaca. on nokta sekiz dahi olsa bir işimize yaramayacak. on nokta sekiz olursa kazancınız daha düşük olacak. Çünkü tamir masrafları iki katı oluyor on birin altındayken. E, şimdi günde bizim iki enerjimiz geliyor. Hemen ona bir bahsedeyim. Sonra ayakkabılara bakmaya devam edelim. Burada gördüğünüz gibi şu kısımda günde iki enerjimiz geliyor. E, altı saatte bir, yani Türkiye saatiyle sabah dört, sabah on, öğleden sonra dört ve akşam on olmak üzere sıfır beş, sıfır beş, sıfır beş, sıfır beş. Toplam iki enerjimiz oluyor. Biz bunları biriktirip tek seferde kullanırsak, e, az bir para kazanıyoruz. Yani birazdan göstereceğim Stepn Guide'daki kaç gösteriyorsa rehber o kadar para kazanıyoruz. Ancak e, biz onun yerine bunları parça parça harcarsak, diğer videolarımda bunlara daha çok değineceğim. Daha çok para kazanıyoruz. E, çünkü tamir masrafları daha düşük oluyor. Ama ne zaman? Sadece Resilience on bir ve üzeri ise daha çok para kazanıyoruz. Şimdi burada size özet geçiyorum. Bu, e, detayları başka videoda daha dile-, detaylı anlatacağım. Ben size burada özet bilgi vereceğim. O yüzden ilk videom olduğu için, e, kısacası bir daha söylüyorum. Resilience on bir olması lazım mesela bu ayakkabı gibi. Ama gitmiş bu adam Luck ve Comfort'a vermiş statlarını. Yani verimsiz bir şekilde harcamış. Efficiency o yüzden düşük kalmış. otuz bir puan. Çöp. Geçelim bunu. Şuna bakalım. on üç Resilience yapmış. Gerek yok. on bir olması lazım. on birin üstü gereksiz puan harcama. Mesela bu güzel. Bakın. on bir Resilience'ı var. Tamir ücreti düşük olacak. Yani sıfır nokta dört tamir ücreti olacak. Efficiency ise otuz altı nokta üç. Yani bu seviyedeki bir ayakkabı için otuz beş ve üzeri güzeldir. Mümkünse otuz sekiz otuz dokuz denk getirmek lazım. Ee, bir de bunları beğendik mi şu an bakıyorum. Evet, beğendik. Base statlara bakmamız lazım şuradan. Bu da temeldeki, e, değiştirilemeyen puanları. Bu da ne kadar yüksek olursa ayakkabınız o kadar değerli olur. Burada önemli olan şey yine efficiency ve resilience'ın toplamı on on ikinin üzerinde olsun.
Mesela buradaki kaç? Tam on iki puan. E, efficiency ve resilience toplamı. Yani bu ayakkabı on altı buçuk solo alınır mı? Evet, gayet alınabilir bir ayakkabı. otuz altı nokta üç efficiency. Tabi otuz sekiz otuz dokuz bulabilirsek daha iyi olur. Biraz daha çok gerekirse sol ödeyerek. Bu güzel bir ayakkabı, alınabilir. Bir de şuradaki mühür. Bu comfort mührü. Efficiency olursa çok daha iyi olur. Çok küçük bir yatırımla seksen doksan dolara bunun kilidini açıp giriş seviyesi bir taş takarsanız iki üç puan daha efficiency kazanabiliyorsunuz. Yani kazancınızı arttırabiliyorsunuz. Yani böyle bir ayakkabıya bir de E sarı logolu kilit mühürlü alırsanız çok daha iyi olur. İlla şart değil efficiency kilidinin olması ama eğer efficiency denk gelirse daha iyi olur. otuz altı nokta dörde on bir, bu da güzel bir ayakkabı. Base'ine bakalım. iki nokta dörde dokuz nokta dört, bu da gayet güzel. Yani bu tarz bir ayakkabı alırsanız çok hızlı bir şekilde para kasıp günde bu ayakkabılar, e, mesela şu ayakkabı günde on bir buçuk on iki G S T kazanır net kar olarak tamirden sonra. Resilience eğer on birin altında olsaydı günde bir nokta altı daha az kazanacaktı. Tamire daha çok para ödeyeceği için. Statları ben size söyledim. Bu statlara göre kendinize bir ayakkabı bulun. Mümkünse de level dokuz maksimum mint iki level, e, mint iki olacak şekilde bir ayakkabı alın. Hızlı bir şekilde paranızı amorti edersiniz. Bir sonraki videolarda bunların hesabını yaparız. Ben kaç para kazanıyorum, siz ne kadar kazanırsınız, bunları konuşuruz. E, yürüyüşleri nasıl yapacağız? E, tüyolar nelerdir? Nasıl maksimum verimli, e, para kazanabiliriz? Nasıl yürürsek maksimum para kazanırız? Bunları konuşalım. Bu video şimdilik bu kadar olsun. Cüzdan kısmına falan da burada girmiyorum. E, önce yürüyelim, para kazanalım, sonra çekmeyi konuşuruz. E, illa her gün para çekeceğiz diye bir şey yok. Bu video şimdilik bu kadar olsun. Lütfen abone olmayı unutmayın. Beğendiyseniz beğenmeyi, sorularınız varsa yorum yapmayı unutmayın. Stepn videoları devam edecek. E, Telegram ve Twitter'dan da bizi takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın.